Solunum sistemi ilaçları grubunda yer alan fixdual, içerisinde 30 adet tablet bulunan karton ambalajlarda sunulmaktadır. İlacın etken maddeleri levosetirizin dihidroklorür ve montelukast sodyumdur. Her bir film tablet 5 mg levosetirizin dihidroklorür ve 10 mg montelukast sodyum içerir. İlacın içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak fixdual kullanıcılarını bilgilendirmek amacıyla hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fixdual tablet nedir, niçin kullanılır? Fixdual tablet, alerjik rinit ve rinitle birlikte olan astım tedavisi ile semptomlarının giderilmesinde kullanılır. Fixdual tabletin etken maddelerinden levosetirizin, alerji belirtilerine karşı etkili bir antihistaminiktir. Histaminin etkilerini bloke ederek burun akıntısı, hapşırma, kaşıntı gibi şikayetleri azaltır. Montelukast ise özellikle astım ve alerjik rinitte rol oynayan iltihabi maddelerin etkisini engelleyerek hem alerjik rinit hem de astım semptomlarını iyileştirmeye katkı sağlar. Ayrıca 15 yaş ve üzeri antihistaminiklere dirençli, alerjinin yol açtığı kronik idiopatik ürtikerde de kullanılması önerilmektedir. Fixdual tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı her zaman o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. İlacın kullanım dozu genellikle 15 yaş ve üzeri hastalarda günde bir tablettir. Tabletler bir miktar su ile birlikte alınabilir. Fixdual aç veya tok karnına alınabilir ancak mide hassasiyeti yaşayan kişilerde tok karnına almak daha rahat olabilir. İlacınızı her gün aynı saatte, özellikle akşam almaya özen gösteriniz. İlaç kısa vadede belirtilerde rahatlama gösterse de tam etki için düzenli kullanılması gerekir. İlacı önerilen dozun dışında kullanmayınız. Kendi başınıza yüksek ya da düşük doz uygulamayınız. Eğer bir dozu almayı unutursanız hatırladığınız anda bu dozu alınız. Ancak eğer bir sonraki doz zamanı yaklaşmışsa unutulan dozu atlayıp normal zamanında devam ediniz. Unutulan dozları dengelemek için kesinlikle çift doz almayınız. Fixdual tablet doz ayarlamasına imkan tanımadığından dolayı 15 yaş altı çocuklarda kullanılması önerilmez. Fixdual'i kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın herhangi bir bileşenine veya piperazin türevlerine karşı alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Ağır böbrek yetmezliği olan hastalarda fixdual tablet kullanılmamalıdır. Fıstık veya soya alerjisi olanlarda da içeriğe bağlı olarak dikkat edilmelidir. İlacın alkol ile birlikte kullanımında dikkatli olunmalıdır. Levosetirizin alkol ile birlikte kullanıldığında uyanıklık üzerine olumsuz etkisi olabilir.
Fixdual'in içeriğinde laktoz monohidrat gibi maddeler bulunur. Laktoza karşı daha önce intoleransınız olduğu söylenmişse bu ilacı kullanırken dikkatli olmalısınız. Bu ilacı kullanmadan önce doktorunuzu eğer hamileyseniz, emziriyorsanız veya başka bir ilaç kullanıyorsanız mutlaka bilgilendirmelisiniz. Fixdual'in kullanımıyla görülebilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Her ilaçta olduğu gibi fixdual kullanımında da bazı yan etkiler görülebilir. Bu yan etkiler mutlaka olacağı anlamına gelmez ancak bilinmesi fayda sağlar. İlacın kullanımıyla görülebilecek yaygın yan etkiler baş ağrısı, baş dönmesi, yorgunluk, halsizlik, ağız kuruluğu ve mide-bağırsak sistemine ait rahatsızlıklardır. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.